Sakata da zam gelmesi illaki düşüş yaşanıyor. Ama ve lakin gelen zamlara bir anlam veremedik. Çünkü etin kilosu 280 lira, ciğerin kilosunu 380 lira yaptılar. Burada devletin aslında yaptığı bir zam yok. Devletin yaptığı tek şey bana göre insanı insanın vicdanına bıraktılar. Biz de bu arada bu insanların vicdanını görmüş olduk. Her dakika, her gün her şeye zam yapıyorlar. Zamlardan taraf çok rahatsız. Haliyle illaki gelecek. Bugün bir porsiyon kebap 170 TL oldu. Bir porsiyon ciğer 140 TL oldu. Bir porsiyon kuşbaşı dediğimiz et 200 lira oldu. Yani daha pahalı yere verenler var ama onlar da pahalıya vermiyor. Çünkü onların da maliyeti ona göre yükseliyor. Her şeyi dediğim gibi insanı insanın vicdanına bıraktılar ve bu da bizim insanlarımızın ne kadar vicdanlı olduğunu göstermiş oldu. Ya çok eskiye gitmeden buradan bir yıl öncesine gitsek bile çok büyük arada fark var. 60-70 lira gibi dürüm başına, porsiyon başına zam gelmiş oldu. Ve bu da %100'ün üstünü geçmiş olmuş bulunuyor. O yüzden dediğim gibi devletin bu konuda nasıl diyeyim, tarımdır, işte denetleme kuruludur falan, bunların bir an önce göreve gelip görevlerini yapmalarını istiyoruz. Çünkü dediğim gibi herkes her zaman için kafasına göre zam yapıyor. Ona zam geldi diye, buna zam geldi diye hemen 10 lira, 15 lira her günün üzerine fiyat atabiliyorlar. İlla ki adamlar seviyorsa 5 lira, 10 lira, 20 lira neyse bakmıyorlar ama bakmıyorlar diyoruz ama yine de bütçelerini zorluyor. İster istemez insanın canı istedi mi gelip az da olsa hani 2 haftada bir geliyorsa şimdi 3 haftada bir geliyor. Zaman arada oluyor tabii.
Sakatat fiyatlarına zaten normalde bizim normalde iş sektörümüzün içerisinde her hafta bu zamı uyguluyorlar. Yani bu duruma göre yani daha önceler sakatatlar etlerin baya baya bir fiyatlarının altındayken şu an etlerin fiyatlarının üstüne çıkmış. Yani bugün bir ciğerin kilosu en düşük, en basiti 350 lira, kuzu ciğerlerini etin fiyatına göre çok yüksek. Yani bu da çok yabancı olarak, yerli olarak müşterilerimizi etkili yani. Daha önce ailesinden gelip yemek yiyecek olan kişiler nadiren kişiler altı olmaya başladı yani. Doğrudur, fazlasıyla geçti. Şu an etin kilosu 300 lira. Sakatatın fiyatı 350 lira.